Herkese merhaba. Yeni konseptimiz kripto para sözlüğüne hoş geldiniz. Bu videoda Baran kripto paralarla alakalı bilmediği şeyleri bana soracak. Ben de bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışacağım. Hep beraber videomuza başlayalım.
Ben kripto paradan çok anlayan biri değilim ama hani yatırım yapmayı düşündüğüm zaman karşıma çıkacak şeylerin ne olduğunu merak ediyorum.
Yani şöyle, zaten yatırım yaptığın bir şeyi öğrenmen gerekir. Hani bilmeden bir şey ya da bilmeden bir bakkal dükkanı açar mısın? Açmazsın. Ya da bilmeden e, bir nalbur açmazsın mesela.
Evet. Mesela önümde arbitraj diye bir şey yazıyor. Not almışım buraya. Ne olduğunu bilmiyorum. Karşıma çıktığı zaman bu ne diyeceğim.
Arbitraj dediğimiz şey şu. E, bir tane kripto para düşünün. İki farklı kripto para borsasında alınıp satılabiliyor. Bir tarafta fiyatı dokuz buçuk T L olsun, diğer tarafta on T L olsun. Ben gidiyorum dokuz buçuk T L olan yerden alıyorum, on lira olan yerden satıyorum. Arbitraj bu. Yani iki borsa arasındaki fiyat farklılıklarını değerlendirmek. Bu, bu şekilde çok basit bir şekilde açıklanabilir yani.
Anladım. Ee, cüzdan ne oluyor mesela?
Ya cüzdanda şöyle, sen diyelim ki bir kripto para satın aldın ve bu kripto paranı e, bir kripto para borsasının cüzdanında tutmak yerine e, o kripto parayı destekleyen herhangi bir cüzdana koydun. Ya bunu fiziksel cüzdan gibi düşünebilirsin. E, bu da dijital bir cüzdan. Senin bir özel anahtar kodun var. Bence sen bunu da sorarsın. Private key oluyor. Özel anahtar dediğimiz bir kod var ve bir şifre var.
Evet, not almışım.
Sen o anahtar kodun ve şifreyle giriş yapınca kendi cüzdanı, dijital cüzdanına erişmiş oluyorsun. E, bu sayede de e, kendi cüzdanını kullanabiliyorsun.
Yani benim dijital bir cüzdanım var ve bir private key'im var, özel anahtarım.
Evet, aynen. Bir de şifren var.
Bu
O şifreyle de private key'ini onaylayıp cüzdanına erişiyorsun.
private key benim şifrem sayılır. Özel anahtarım.
Evet. Bir,
Cüzdanıma giriş için kullandığım bir giriş yolu.
evet.
Peki duvar ne abi?
Duvar dediğimiz şey şöyle. Hemen örneklerle devam edelim. Bir tane kripto paradan bahsediyoruz. Fiyatı e, şu an bir lira yirmi kuruş olsun. İnsanlar bir lira yirmi kuruşa sürekli alış emirleri koymuşlar. Hani e, normalden fazla bir şekilde alış emri koyduğun zaman orada bir alış duvarı oluşmuş oluyor. Hani gitgide sertleşiyor orası. Hani emir koydukça o duvar böyle sağlamlaşıyor ve e, o fiyatın bir yirmiden aşağı gitmesi zorlaşıyor. Aynı şekilde bu satış duvarı da olabilir, alış duvarı da olabilir.
Anladım.
E, o bir yirmilik fiyatın aşağı düşmesi için o alış duvarının kırılması gerekiyor. Yani destek diyoruz zaten biz ona, alış duvarına. Satış duvarlarına da direnç diyoruz. O direnç noktası ve destek noktası zaten kripto para piyasasının en temelinde bulunan bir iki önemli konu diyebiliriz yani.
Evet. Grafiklerle alakalı.
Tabii.
üç harf var ama nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Neymiş bakalım.
Kodlayayım. K Y C.
K Y C bu kimlik doğrulama oluyor. Şimdi sen yatırım yapmaya karar verdin. Piyasayı öğrendin. Şimdi yatırım yapacaksın da yatırım yaptığın yere güvenmek istiyorsun, öyle değil mi? Hani ben bu adamlara sallıyorum beş bin liraya kripto para alacağım. X bir kripto para borsasından aldım. De ben bu adamlara nasıl güveneceğim? Ya da benim kripto param çalındığı zaman adama kendimi nasıl kanıtlayacağım diye düşünebilirsin. Bunu da bu K Y C dediğimiz, bunun İngilizce zaten bir kelime, kısaltmasında genelde insanlar K Y C veya K Y C falan diyorlar. Kimlik doğrulama yani bunun doğrusu. Kimlik doğrulamanı yaparak örnek veriyorum, sen cüzdanının şifresini unuttun. E, doğrulama anahtarını unuttun. Onu da soracaksın kesin, ben onu da biliyorum.
Evet.
Google Authenticator şifresini de soracaksın. E, sen şimdi Google Authenticator şifreni unutursan adama mail attın. Dedin ki ben şifremi unuttum, Google Authenticator koduma da erişemiyorum. Adam diyecek ki sen K Y C yaptın mı? Kimliğini doğruladın mı? Sen diyeceksin ki evet doğruladım. Adam ne yapacak? Senin olduğunu emin. Sana ne yapacak? Yeniden bir Google Authenticator özel anahtarı verecek. Ve sen onunla kendi yeniden kodunu oluşturup cüzdanına erişebileceksin.
Bu iki faktörlü doğrulama bu anlama geliyor o zaman.
Evet evet yani iki F A diye geçiyor. O da Google Authenticator uygulamasının altı veya yedi saniye olması lazım.
Evet evet. Bu iki faktörlü olan S M S'le de doğrulanabiliyor ama herhalde.
Alt, e, zaten şöyle iki faktörlü demelerindeki temel sebep yanlış bilmiyorsam şu. Çünkü hani bu piyasadaki her şeyi ben bilemem. Ben de e, örnek veriyorum, size video çekmek istediğim zaman bir konuyu araştırıyorum ve o zaman öğreniyorum. Az olan bilgimi araştırarak arttırıyorum ve size e, video olarak yansıtıyorum bunu. E, iki aşamalı doğrulama dedikleri şey şu. Sen zaten mailini giriyorsun, şifreni giriyorsun. Bir, bir aşamalı doğrulama aslında. Sen şifreni girdikten sonra bir de Google Authenticator şifresi istiyor. O da altı yedi saniyede bir değişen bir şifre zaten. Uygulama sürekli yeni şifre oluşturuyor ve e, hesabının hacklenmesinin önüne geçiyor. İki aşamalı o. Hem şifre hem Google Authenticator şifresi.
Ee, şimdi önümde bir not var. Airdrop. Bu bizim oyunlarda gördüğümüz airdrop. Havadan gelen hediye, envanter.
Ya P U B G'de var mesela.
Evet.
P U B G'de herkes görüyor. Ne oluyor? Airdrop düşüyor. Aslında mantık o. Havadan düşüyor ve bedava.
Ücretsiz bir şekilde bize silah, mühimmat gibi şeyler veriyordu orada oyunda.
Evet. Aynen.
Bu kripto para piyasasında da böyle mi? Yani ben airdrop alırsam hiçbir şekilde karşılığı olmadan bana birisi bir token ya da bir coin mi hediye ediyor?
Şöyle açıklayayım. Bir ekip olsun. Yeni bir kripto para geliştirdi. Bu kripto parayı önce piyasada belli bir arzı oluşması için şey yapıyorlar. İşte bizi Telegram'dan takip edin, Twitter'dan takip edin. İşte YouTube kanalımıza abone olun, şunu yapın, bunu yapın. Size kendi ürettiğimiz kripto paradan elli adet vereceğiz diyor. İnsanlar bunu yapıyorlar. Bu sisteme airdrop deniyor.
Bu e, kişiler, yani projenin sahipleri bu sayede piyasada piyasaya sürülecek arzı insanlara dağıtmış oluyorlar. Yani bir kripto para borsasında listelendiği zaman airdrop'u toplayan kişiler, yani bu şartları yerine getirip airdrop'u toplamış olan kişiler de listelenmiş borsaya giriyorlar ve satışı gerçekleştiriyorlar. Ne oluyor? İşte değeri ne kadar olsun, tanesi elli sent, elli tane almıştık, yirmi beş dolar. Buna airdrop deniyor yani. yirmi beş airdrop sayesinde yirmi beş dolar sahibi oldun. E, kurumuza göre çevirdiğimizde de bir hayli para yapıyor. Hiç azımsanmayacak kadar bir para yapıyor yani.
Anladım. Her videomuzda bu şekilde farklı kelimeleri size anlamlarıyla sunacağız. E, kripto parayı öğrenmek istiyorsanız bunları bir şekilde görüyorsunuz ve öğrenmeniz gerekiyor. Yani bu konuda Gökhan size yardımcı olacak. Muhtemelen soruları ben sorarım çünkü ben de çoğunuz gibi çok fazla şey bilmiyorum. Temel terimleri bilmiyorum.
Ya aslında bölmek istiyorum. Ben de çok şey bilmiyorum gerçekten. Çünkü e, insan bir şeyi hani günden güne öğrenir. Tek seferde öğrenemeyiz. Ve ben bunu, e, bu blockchain, bu kripto para sistemini e, özellikle böyle liseye giden e, genç arkadaşlarımız veya üniversiteye yeni başlamış arkadaşlarımızın öğrenmesini istiyorum. Hani yatırım yapmasınlar ama öğrensinler bunu. Ya on sene önce e, elektrikli araçlar vardı mesela. Yeni yeni ortaya çıkmıştı bu araçlar. Kimse önemsemiyordu. E, ne, ne göze bakıyorlar? Bu bir hayal ürünü, tutmaz, boşu boşuna yapılıyor. E, Elon Musk ne yaptı? Tesla'yı üretti ve şu an elektrikli araç üretimi arttı. İşte Toyota hibrit araçlar e, o, e, şey yapıyor, satıyor mesela. E, ne oldu? E, yerli aracımız var, TOGG mesela. Bu da tamamen elektrikli olacak bir araç. Ne oldu? on yıl öncesinde kimsenin önemsemediği bir şey on yıl sonra gerçek haline geldi ve eskisini yıkmaya başladı. Ben de şöyle düşünüyorum. on yıl sonra büyük ihtimalle bu kripto para sistemi, bu blockchain sistemi eski bankacılık sistemini geride bırakacak ve e, tıpkı elektrikli araçlarda olduğu gibi on yıl sonra da bu işin merkezi haline gelecek. Yani insanlara yatırım yapmasalar bile bu konuyu öğrensinler istiyorum. Bu yüzden sürekli Teknoküpür'de haberler yapıyorum ki e, hani genç arkadaşlara faydamız dokunsun.
Peki çok önemli bir konuda şahsi fikrini almak istiyorum. Şimdi ben bu kripto para ile ilgili kimle konuşsam bana şöyle cevaplar geliyor. Gerçekte bir karşılığı yok, sanal, güvenemeyiz gibi şeyler geliyor. Yani bu konuda sen ne düşünüyorsun? Sen çünkü kripto parada işlem yapan birisin ve uzun bir süredir ilgileniyorsun.
Ee,
Hani bu karşılığı yok, güvenilir değil diyenlere çift lafın var mı burada?
ya şöyle, aslında haklılar. Niye haklılar? Ya e, yazıyoruz zaten haberlerden. O yüzden sıkı sıkı takip edebiliyoruz. E, siber saldırı diye bir muhabbet var, tamam mı? Bu adamlar bu saldırıları görünce ne diyorlar? Bitcoin şey yani Güvenilmez. Hemen hackliyorlar, götürüyorlar paraları falan. Ya baktığın zaman burada asıl odaklanılması gereken şeyin ben kripto paralar değil de bu sistem olduğunu e, düşünüyorum. Hani insanlar blockchain sistemine yeteri kadar ağırlık verirlerse ya bugün Bitcoin olur, Bitcoin üç yıl sonra ortadan yok olur. Sallıyorum işte Y coin çıkar ve insanlar buna çok güvenir. Hani normal alışverişlerimizde de kullanılabilir hale gelir. Hani temel mantık bu sistemi e, kullanmak, öğrenmek, bilmek yani. Bitcoin'in güvenilir olup olmamasını kimse kesin bir şey konuşamaz. Ben şey diyemem ya, Bitcoin güvenilirdir veya Bitcoin güvenilmezdir diyemem. Çünkü e, Satoshi Nakamoto veya Nakatomo, ben karıştırıyorum sürekli bunu. Hani böyle bir adamın e, bir P D F dosyası, bir makale yayınlamasıyla ortaya çıkıyor Bitcoin. E, ama bu bir ekip de olabilir veya bir kurum, bir kuruluş da olabilir. Hani bilmiyoruz. O yüzden e, bu Bitcoin'in tamamen güvenilir veya güvenilir olmaması tamamen yatırım yapacak kişinin kendi kararına kalmış. Ama e, dünyada şu an üç yüz elli milyar dolarlık bir kripto para hacmi var anlık. yedi yirmi dört piyasa işliyor. üç yüz elli milyar doları piyasaya çekmeyi başarmış bu adamlar. Demek ki bir şekilde güven vermişler yani. Ben böyle düşünüyorum.
Çok fazla işlem görüyor. Eskisi gibi değil işte. Bitcoin A T M'leri gibi yenilikler ve bazı şirketler Bitcoin'le ödeme almaya da başlıyor.
Yani ya mesela şöyle, yurt dışında özellikle çok fazla, geçen yine haberini yazdım.
Yavaş yavaş yaygınlaşıyor yani, eskisi gibi değil.
Bitcoin A T M sayısı on bini geçmiş ve bunun sekiz binden fazlası Amerika'da yalnızca. Hani Türkiye'de de var. İşte bazı kaynaklara göre beş altı gözüküyor. Bazı kaynaklara göre elli altmış gözüküyor. Ee, bunun zamanla artış göstereceğini düşünüyoruz ki artış göstermesi gerekiyor çünkü çok fazla talep var. Hani şu an dijital ortamda satın alabiliyoruz ama hani geleneksel usulle Bitcoin'i satın almak isteyen insanlar olabilir. Hani ben bir telefondan anlamıyorum, internetten anlamıyorum, hacklenir. Ben kendime işte bir tane dijital cüzdan satın alayım ve gideyim Bitcoin A T M'sinden bu cüzdana Bitcoin satın alayım diye düşünebilirler. E, ki artması gerek.
Ama aynı hesaba geliyor yine.
Ya tabii yine aynı hesaba geliyor ama hani insanlar gelenekselden kopmakta zorluk yaşıyor, yaşıyorlar genelde. Hani şu akıllı telefonlara geçerken bile insanlar tuşlu telefonları bırakmakta zorlandılar. Yani e, büyüklerimiz özellikle akıllı telefonları kullanmakta zorlanıyorlar. Niye? Geleneksele alışmış, tuşluya alışmış. Mesela buna alışacak. Daha sonra akıllı telefonlar başka bir şey evrilince bu sefer onları kullanmakta zorlanacak. Belki de biz zorlanacağız. Bizim çocuklarımız zorlanmamış olacaklar. Bu, bu tamamen bir nesil süreci yani.
Geçenlerde Mark Zuckerberg açıkladı işte. Yakın bir zamanda akıllı telefonlar bitebilir. V R ve A R teknolojileri, evet.
Yani onu sen yazmıştın. Mesela ben şaşırdım o habere.
Hani adamlar artık öyle bir seviyeye geleceğini düşünüyor ki zaten akıllı gözlükler üretiliyor. Telefonun ekranı direkt gözünüzün camına yansıyabilir diyorlar. Hani belli değil ama Apple bunun üstünde çok ciddi çalışmalar yapıyor. Önce Next V R firmasını satın aldı. Sonra yatırımlar yaptı. Hala devam ediyor. Hani yakın bir zamanda hiç telefonu cebimizden çıkarmadan hani şimdiki akıllı saatlere, işte akıllı bilekliklere görüntü geliyor. Açıyoruz veya kapatıyoruz. Direkt kulaklığa bağlanıyor. Ama görüntünün direkt gözümüze yansıması çok farklı bir dünya.
Ya işte
Biz bile muhtemelen hani genciz şu an falan, hani teknolojiye ayak uyduruyoruz da bir yerde biz bile takılabiliriz.
yani çünkü teknoloji hani sürekli ilerliyor ve çok hızlı ilerliyor. Ya ben her gün üç dört tane akıllı telefon haberi yazıyorum ve sürekli yeni telefonlar çıkıyor. Sürekli yeni alternatifler çıkıyor. Ee, buraya gelmemizin temel sebebi, yani bu konuya gelmemizin temel sebebi dünya bir şekilde değişiyor. Bir şekilde bankacılık sistemi de değişecek diye düşünüyorum ben. O yüzden hani yatırım yapmasanız bile Bitcoin nedir, kripto para nedir, blok zinciri nedir, öyle Türkçe söyleyelim. Blok zinciri nedir? Bunları öğrenip bunları anlamakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Çünkü çok yakında direkt bir şekilde hayatımızın içinde olabilir. Şu an eskisi gibi değil sistem. Şimdi eskiden mesela hesap cüzdanları vardı. İnsanlar para çekmek için hesap cüzdanıyla bankaya gidiyordu. Cüzdanı gösterip parayı alıyordu.
Mesela yazıyorlardı ona.
Şimdi önce kartlar çıktı. A T M'den kartla para alma. Şimdi telefonlar çıktı. Q R kod okutup para çekme. Hani her geçen gün bir şey ekleniyor. Her geçen gün bir şey oluyor. Bu kripto para da bence çok uzun bir süreçte hayatımıza girmeyecek. Çok yakında da direkt hayatımızın merkezinde olabilir.
Eskiden şey sistemi dedik yani geleneksel bir bankacılık sistemi var. Sen örnek verdin. İşte gidiyorduk, cüzdanımızı veriyorduk. Yani annelerimiz, babalarımız veriyordu hesap cüzdanını. Adam onu koyuyordu yazıcısına. Ne kadar para çektin, ne, ne kadar yatırdın yazıyordu.
Evet.
Daha sonra bu dijitale döndü. Yani yarın bir gün belki de hiç dijitalle de olmayacak ya da sallıyorum e, hadi yavaş yavaş kolaylıkların geçtiğini düşünelim. Belki de akıllı telefonlarımızdan değil de akıllı saatlerimizden biz para transferlerini yapacağız. Veya senin akıllı saatin var bileğinde, benim var mesela. Sen buradan işte hesabını açıyorsun, sallıyorum. Ben de gönderi şey yapıyorum. Şöyle yakında tutuyoruz. N F C ile mesela transfer oluyor.
N F C sistemi zaten o işe yarıyor.
Hani ki yurt dışında bu kullanılıyor.
Yani
İnsanlar otobüse, metroya binerken adam e, N F C sistemine e, kendi bankacılık uygulamasını entegre etmiş. Binerken şöyle okutuyor şeye. İşte o yani
saat, telefon falan okutuyorlar. Yani normal artık bunlar Yani Çin'de şu an direkt WeChat uygulaması üzerinden ödeme yapıyorlar artık.
Yani
Parayı bitirdiler. Kağıt para taşımıyorlar.
ya abi ya çünkü şöyle hani kağıt para banknot dediğimiz şey hani e, bir kere ağaç e, şey yapıyorsun. Bu parayı yapabilmek için ağaç kesiyorsun. Bir kere ormanların kaybına sebep oluyor.
Evet.
Birçok insanın eline değiyor. Virüs demek bu. Hani sadece koronavirüsü değil. Yine kirli yani bu paralar birçok insanın eline değiyor.
Evet.
E sen mesela birçok insan hani el yıkama alışkanlığı olmayan bir insan parayı verdikten sonra evine gelip yemeğini yiyor mesela. Ne oldu? Virüs aldı. Hani bu sisteme, bu blockchain sistemine, bu bitcoin sistemine geçildiğinde ya bunların da önüne geçilmiş olacak. Dünya için daha faydalı olacağını düşünüyorum ben.
Kripto para sözlüğü diye videoya başladık ama tamamen böyle bir sohbet temalı video oldu. Bence güzel de oldu. Ki bu seriye devam etmeyi de düşünüyoruz. Siz de beğenir.
Ya ben eğlendim şahsen.
Ben de yani verimli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Yani teknoloji konuştuk, para konuştuk, virüs konuştuk.
Tabii canım hani konu Bitcoin'in hani bu sistemin neyin ne olduğuyla başladık. Çin'deki virüse kadar gitti konu. Paraya gitti. Paradaki kire kadar gitti yani.
Ki şu an her konu Çin'deki virüse geliyor. Bir, bir şekilde ucu dokunuyor da.
Tabii bir şekilde dokunuyor maalesef.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.